Ben Uğur İsmail Ergökşen, 45 yaşındayım. Liman Ayık Yaşam Derneği'ne tanışmadan önce sokaklarda yaşıyordum. Son 5-10 senedir çok kötü haldeydim. İşte camilerde yatıyordum. Acil, hastanenin acillerinde. Ailemle zor ilişkiler yaşıyordum. Onlar da istemiyorlardı. Çok kötü günlerdi. Buraya nasıl geldim bilmiyorum. İlk bir hafta 10 gün zaten sağ olsun küçük kardeşim, benden küçük kardeşlerim yardımcı oldu. Onlar da bağımlılık sürecini tamamlamışlar. Çorbamı içiriyorlardı, suyumu içiriyorlardı, merdiven çıkartıyorlardı. Beni güzel yıkadılar, ettiler. Allah'a binlerce kere şükür olsun. Bu Liman Ayık Yaşam Derneği bana çok şey kattı. 90 günlük bir programın ardından kendimi çok iyi hissediyorum. 7 ay oldu limanla tanışalı. Gerçekten de son liman. Başka şansım kalmamıştı. 15 yaşından beri alkol kullanıyordum sürekli. Son 10 senedir de metamfetamin kullanıyordum. Allah şimdi namaz kılmayı nasip etti. Tek derdimiz burada köpeklerimiz var, tavuklarımız var, içeride kedilerimiz var. Hayvanlarla uğraşıyoruz. Doğayla iç içeyiz. İmkanlar çok güzel. Yani Allah'a yardımı dokunan herkese binlerce kere şükürler olsun. Böyle bir şey vesile olmak bile güzel. Allah limanın sayısını arttırsın. İnşallah daha çok şube olur. İlk bir ay Urfa'da kaldım. Urfa'daki şubede. Oradan buraya geldim. Normalde İstanbul'da yaşıyorum ben. Urfa'ya gönderdiler. Oradan tekrar buraya geldim. Şimdi Çatalca şubedeyiz. Binkılıç'ta. Allah Selçuk hocamdan, Muharrem hocamdan da razı olsun. Bize sahip çıkıyorlar. Yediğimiz önünde, yemediğimiz ardında. Onların sözünden çıkmadığımız sürece Allah bu 33 basamaklı programda bir hata olacağını tahmin etmiyorum. Yani yaşanmışlıklar var. Önümüzdeki örnekler güzel. Sonuçta onlar da maddeden kurtulup gelmişler. 3 yıllık, 4 yıllık ayıklıkları var. Benim daha 7 ay oldu. Allah bir daha düşürmesin. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Ailelerin işi gerçekten çok zor. İyi ki böyle Liman Ayık Yaşam Derneği gibi vakıflar var, dernekler var. Bize yardımcı oluyorlar. Herkese teşekkür ederim.